Birisi hapşırdığında ne der? Hapşıran elhamdülillah der. Karşıdaki muhatap ne der? Yerhamukallah der. Yani Allah sana rahmet etsin der. Bu bir sünnet midir? Bu sünnettir. Ya hapşırmada elhamdülillah, yerhamukallah. Yani bunun ne işi var diye düşünüyor insan, değil mi? Ne işi varmış biliyor musunuz? Bir hapşırmanın fizyolojisine bakalım. Akciğer ile karın arasında bir tane zar var. Periton denilen bu zar kasıldığında hapşırma refleksi böyle ortaya çıkıyor. Burada doktor arkadaşlarımız var, sizin daha iyi bildiğiniz alanlar. Normalde bizim ciğerimizde 2-3 litre hava var. Teneffüs yaptığımızda 500 cc alıyoruz, veriyoruz. Böyle de bir döngü sağlanıyor. Bu periton kasıldığı anda ciğerdeki bütün havayı boşaltıyor. Tamamı sıfır. Yani bir daha nefes alamazsan öldün demektir. Allah Allah. Tekrar nefes alıp hayata döndüğümüz için biz elhamdülillah deriz. O anda çünkü Allah yeniden hayat verir. Karşıdaki muhatap da bunu bildiğinden yerhamukallah der. Hayat vermenin ve almanın bir hapşırmaya bakan bile yanı var mı? Orada bile yanı varmış.